Merhaba, bu dersimizin konusu Ferahnak terkibi. Örnek eserlerle başlayalım. İlk örnek eserimiz Şakir Ağa'ya ait ağır hafif usulünde Ferahnak Kar. Kâra neva perdesinden başlanmış. Eviç perdesine çıkıldıktan sonra Nimicaz ya da Pesticaz perdesiyle Buselik perdesine bir iniş yapılmış. Bir anda Gerdaniye perdesi yakalanmış. Dik acem yedeniyle eviç perdesi yakalandıktan sonra bir anda neva perdesine atlanmış. Ardından tam perdelerle tiz buselik perdesine çıkılmış. Neva perdesine Hüseyni perdesi alınarak inilmiş. Bir anda eviç perdesi yakalanmış. Ardından Nimicaz ya da Pesticaz perdesiyle Buselik perdesine gelindikten sonra bir anda eviç perdesi yakalanmış. Tam perdelerle tiz buselik perdesine kadar çıkıldıktan sonra muhayyer perdesinde kalınmış. Yine tam perdelerle neva perdesine gelinmiş. Dik acem yedeniyle eviç perdesinde tekrar eviç edasıyla bir kalış yapılmış. Gerdaniye perdesine kadar çıkılmış. Mahur ve hisar perdeleri kullanılarak Hüseyni perdesi üzerinde kısa bir buselik edası duyurulduktan sonra bir anda tiz buselik perdesine atlanmış. Ardından eviç perdesiyle Hüseyni perdesine Hüseyni edası ile bir iniş yapılmış. Tekrar tiz buselik perdesi yakalanmış. Neva perdesiyle Nimicaz ya da Pesticaz perdesine gelindikten sonra dügah perdesine rast sesleriyle inilmiş ve neva perdesi yakalanmış. Bir anda eviç perdesi açılmış. Yine aynı nim perdeyle buselik perdesine gelindikten sonra yine eviç perdesi yakalanmış. Muhayyer perdesine gelinmiş. Eviç perdesinde tekrar dik acem yedeniyle bir kalıştan sonra muhayyer perdesine çıkılmış. Muhayyer perdesinde tekrar bir kalış yapılmış. Ardından eviç perdesiyle neva perdesine inilmiş. Bir anda tiz çargah perdesi yakalanmış. Muhayyer perdesinde uşşak edasıyla bir kalıştan sonra bir anda neva perdesine atlanmış. Ardından dügah perdesine pencügah asıl edasıyla inilmiş ve neva perdesi tekrar yakalanmış. Dügah perdesine atlanmış. Zengüle perdesiyle dügah perdesinde bir kalış yapıldıktan sonra neva perdesi tutulmuş. Çargah, buselik ve rast perdeleri kullanılarak yegah perdesine kadar inilmiş. Ardından dik acemaşiran perdesiyle Irak perdesinde kalınarak cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Şakir Ağa'ya ait çember usulünde Ferahnak Murabba. Murabbaya eviç perdesinden başlanmış. Nimicaz ya da Hicaz perdesine inildikten sonra tam perdelerle eviç perdesine tekrar çıkılmış. Tam perdelerle muayyer perdesine kadar seyir genişletilmiş. Eviç perdesinde kalınmış. Neva perdesine inildikten sonra gerdaniye perdesi yakalanmış. Muayyer perdesine çıkılmış. Eviç perdesine inildikten sonra bir anda tiz neva perdesi yakalanmış. Hüseyni perdesine Hüseyni edası ile inilmiş. Gerdaniye perdesi yakalanmış. Neva perdesine gelindikten sonra muhayyer perdesi tutulmuş. Ardından neva perdesine rast edasıyla bir iniş yapılmış. Bir anda tiz buselik perdesi yakalanmış. Evç, nimicaz ya da pesticaz perdesiyle dügah perdesine rast sesleriyle inildikten sonra eviç perdesine çıkılmış. Neva perdesine inilmiş. Bir anda gerdaniye perdesi yakalanmış. Ardından mahur ve hisar perdeleri kullanılarak Hüseyni perdesinde kısa bir buselik edası gösterilmiş. Hemen ardından neva perdesi alınarak yine nimicaz ya da pesticaz perdesiyle buselik perdesine, oradan rast perdesine inilmiş. Buselik perdesi bir anda yakalanmış. Aşiran perdesine, oradan yegah perdesine kadar seyir genişletildikten sonra neva perdesine çıkılmış. Dügah perdesi üzerinde rast edasıyla bir kalıştan sonra buselik perdesi yakalanmış. Ardından tam perdelerle yegah perdesine kadar inilmiş. Tekrar neva perdesine çıkılmış. Yegah perdesine tekrar seyir genişletildikten sonra tiz perdelere doğru seyre devam edilmiş. Hüseyni perdesinden nimicaz ya da pesticaz ve buselik perdeleriyle yine yegah perdesine gelinmiş. Yegah perdesine tekrar bir inişten sonra en sonunda Irak perdesinde segah edasıyla kalınarak cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Çakir Ağa'ya ait Ferahnak Yürük Semai. Yürük Semai eviç perdesi tutularak başlanmış. Bir anda tiz buselik perdesi yakalanmış. Eviç perdesiyle neva perdesine inildikten sonra tekrar tiz buselik perdesi yakalanmış ve neva perdesi üzerinde pencügah asıl seslerinde dolaşılmış. Muayyer perdesine kadar çıkılmış. Ardından dügah perdesine pencügah asıl edasıyla inildikten sonra yine tiz buselik perdesi yakalanmış. Tekrar neva perdesine rast sesleriyle gelinmiş. Dügah perdesine yine rast sesleriyle ya da pencügah asıl edasıyla gelindikten sonra bir anda muayyer perdesi yakalanmış. Aynı perdelerle dügah perdesine inilip neva perdesine çıkılmış. Dügah perdesi üzerinde rast seslerinde dolaşıldıktan sonra eviç perdesine kadar çıkılmış ve aynı perdelerle seyir yegah perdesine kadar genişletilmiş. Bir anda Irak perdesi yakalanmış, aşiran perdesine inilmiş, dügah perdesi tutulmuş, yegah perdesine kadar seyir genişletildikten sonra en sonunda Irak'ta segah edasıyla cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Hammamizade İsmail Dede Efendi'ye ait Zencir usulünde Ferahnak Murabba. Murabbaya neva perdesinden eviç perdesine, oradan muayyer perdesine çıkılarak başlanmış. Tam perdelerle neva perdesine gelindikten sonra seyir tiz buselik perdesine kadar genişletilmiş, ardından Hüseyni perdesine inilmiş.
Nimicaz ya da Pestihicaz perdesine kadar inildikten sonra bir anda Gerdaniye perdesi yakalanmış. Ardından Dügah perdesine Pencügah asıl edasıyla gelinmiş. Muayyer perdesine çıkılmış. Tekrar Neva perdesi yakalanmış. Gerdaniye perdesine atlandıktan sonra Mahur ve Hisar perdesiyle Hüseyni perdesinde kısa bir Buselik edası gösterilmiş. Hemen ardından Neva, Nimicaz ya da Pestihicaz perdesiyle Buselik perdesine gelindikten sonra Neva perdesine çıkılmış. Ardından aynı perdelerle Dügah perdesine ve Yegah perdesine gelinmiş. Dügah perdesi yakalanmış. Bu perdede ısrarlı kalışlardan sonra seyir eviç perdesine kadar genişletilmiş, Neva perdesine gelinmiş, bir anda Gerdaniye perdesi yakalanmış. Hüseyni perdesinde Hüseyni edasıyla bir kalıştan sonra Tiz Buselik perdesine kadar tekrar çıkılmış, Nimicaz ya da Hicaz perdesine kadar inilmiş, Gerdaniye perdesi yakalanmış, Irak perdesi üzerindeki segah sesleriyle Irak perdesine gelindikten sonra Yegah perdesine kadar seyir genişletilmiş, Nimicaz ya da Pestihicaz perdesine çıkılmış, en sonunda Irak perdesine segahlı inilerek cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Hammamizade İsmail Dede Efendi'ye ait Ağır Aksak Semai usulünde Ferahnak Ağır Semai. Ağır Semai eviç perdesi tutularak başlanmış. Neva perdesine inildikten sonra tekrar eviç perdesi yakalanmış. Tam perdelerle tiz buselik perdesine kadar seyir genişletildikten sonra yine tam perdelerle neva perdesine gelinmiş. Gerdaniye perdesi yakalanmış. Pencügah asıl edasıyla dügah perdesine gelinmiş. Seyir eviç perdesi alınarak gerdaniye, oradan tiz buselik perdesine kadar genişletilmiş ve dikacem perdesiyle eviç perdesinde segah edasıyla bir kalış yapılmış. Tiz çargah perdesine kadar seyir genişletilmiş. Hüseyni perdesine Hüseyni edasıyla inildikten sonra muayyer perdesi yakalanmış. Şehnaz ve dikacem perdeleriyle nimicaz ya da pestihicaz perdesine inildikten sonra bir anda eviç perdesi yakalanmış ve neva perdesinde bir kalış yapılmış. Nimicaz ya da pestihicaz perdesi kullanılarak dügah perdesi üzerindeki rast veya pencügah asıl seslerinde dolaşılmış. Dügah perdesinde bir kalış yapıldıktan sonra dikacem aşiran perdesiyle Irak perdesinde kalınarak cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Dellalzade İsmail Dede'ye ait Muhammes usulünde Ferahnak Kar. Kâra neva perdesi tutularak başlanmış. Eviç perdesine, oradan gerdaniye perdesine ve tiz buselik perdesine kadar seyir genişletildikten sonra Mahur ve Hisar perdeleriyle Hüseyni perdesinde buselik edasıyla kısa bir kalış yapılmış. Ardından muayyer perdesi yakalanmış. Tiz buselik perdesine çıkıldıktan sonra eviç, nimicaz veya pestihicaz perdeleri kullanılarak Dügah perdesine rast sesleriyle inilmiş ve neva perdesi yakalanmış. Bir anda muhayyer perdesi tutulmuş. Tiz buselik perdesinden Hüseyni perdesine Hüseyni edasıyla bir inişten sonra Hüseyni ve Buselik perdelerine gelinmiş. Akabinde çargah perdesi kullanılmış. Aşiran perdesine kadar inildikten sonra Irak perdesine gelinmiş ve orada cümle bitirilmiş. Diğer örneğimiz Çanakkale yöresine ait ağır aksak usulünde Ferahnak türkü. Türkiye eviç perdesi tutularak başlanmış. Dikacem perdesiyle eviç perdesinde bir kalıştan sonra muayyer perdesine kadar seyir genişletilmiş ve inişte Hüseyni perdesi kullanılmış. Nemicaz ya da pesticaz perdesiyle dügah perdesine pencügah asıl veya rast sesleriyle inildikten sonra yine Hüseyni perdesine çıkılmış ve Irak perdesi üzerindeki segah sesleriyle Irak perdesine gelinmiş. Bir anda eviç perdesi yakalanmış. Dikacem perdesiyle eviç perdesinde tekrar bir kalıştan sonra ardından Hüseyni perdesi alınarak dügah perdesine pencügah asıl sesleriyle gelinmiş. En sonunda Irak perdesi üzerindeki segah sesleriyle Irak perdesine inilerek cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Kütahya yöresine ait değişmeli usullerle yazılmış Ferahnak türkü. Türkünün sözlerine eviç perdesi tutularak başlanmış. Dikacem perdesiyle Neva perdesine inildikten sonra Gerdaniye perdesine çıkılmış, ardından Hüseyni perdesiyle Neva perdesine tekrar gelinmiş. Yine Dikacem perdesi kullanılarak eviç perdesi yakalanmış. Bu perde üzerinde ısrarlı kalışlardan sonra muayyer perdesinde kalınmış. Bu perdede de ısrarlı kalışlar yapılmış. Ardından Dikacem perdesiyle eviç perdesinde kalınmış. Eviç perdesinde yine kalışlardan sonra Dikacem ve Hüseyni perdeleri değişmeli kullanılarak Neva perdesine inilmiş ve muayyer perdesi yakalanmış. Ardından dügah perdesine pencügah asıl sesleriyle gelinmiş. Hüseyni perdesi yakalanmış. Çargah ve buselik perdeleriyle Irak perdesine segah sesleriyle inilerek cümle bitirilmiş. Son örnek eserimiz Söğüt yöresine ait ağır aksak usulünde Ferahnak türkü. Türkiye Nimicaz ya da Pesticaz perdesinden Gerdaniye perdesine atlanarak başlanmış. Eviç perdesinde kalışlardan sonra Seyir Muayyer perdesine kadar genişletilmiş. Ardından Dikacem perdesiyle Neva perdesine gelinmiş. Nimicaz ya da Pesticaz perdesinde bir kalış yapıldıktan sonra Dügah perdesine inilmiş. Hüseyni perdesine çıkılmış. Dügah perdesine pencügah asıl edasıyla tekrar gelinmiş. Dügah perdesi üzerinde aynı seslerle dolaşıldıktan sonra Irak perdesi üzerindeki segah sesleri kullanılarak Irak perdesine gelinmiş. Neva perdesi yakalanmış, tekrar dügah perdesine rast sesleriyle gelinmiş ve en sonunda Irak perdesi üzerinde segah sesleriyle kalınarak cümle bitirilmiş. Ferahnak terkibiyle ilgili tarifleri gözden geçirelim.
Terkibin mucidi Şakir Ağa'dır. İlk tarifi Haşim Bey'de buluyoruz. Haşim Bey seyri Acem eviç perdeleriyle başlatmış, tiz çargaha kadar çıktıktan sonra neva perdesine inmiş, ister Hicaz isterse çargah perdesinin kullanılabileceğini ifade ederek yegah perdesine kadar seyri genişletmiş ve Irak perdesine karar vermiştir. Tamburi Cemil Bey Evç ile Ferahnak terkiplerini kıyaslarken Evç'te çargah, Ferahnak'ta Hicaz perdesinin çokça kullanılmasıyla arasında oldukça fark bulunduğunu ifade etmiştir. Arel, terkibin Neva perdesindeki rast beşlisinin, Segah perdesindeki Ferahnak beşlisinin, Dügah perdesindeki rast beşlisinin ve Irak perdesindeki Ferahnak beşlisinin birbirine eklenmesinden hasıl olduğunu yazmıştır. Bunlara çoğu zaman Nim Hicaz perdesindeki Hicaz dörtlüsü de karıştırılmaktadır. Makam inicidir. Seyre ya Hicaz perdesindeki Hicaz dörtlüsünün tiz perdesi olan Evç'ten veya Neva perdesindeki rast beşlisinden başlar. Segah perdesindeki Ferahnak ve Dügah perdesindeki rast beşlilerinde gezindikten sonra Irak perdesindeki Ferahnak beşlisine geçer ve Irak perdesinde karar verir. Suphi Ezgi Ferahnak dizisinin iki türlü olduğunu ve kaynaştırılarak kullanıldığını yazmıştır. Dizisi Irak perdesi üzerinde bir Ferahnak beşlisine ya Nim Hicaz perdesinde bir Hicaz dörtlüsü veya Segah dörtlüsünün ilavesiyle oluşturulmuştur. Terkip seyrine tiz duraktan veya altıncı dereceden başlar. Karadeniz seyre çoğunlukla Neva, Acem, Evç perdelerinden başladığını, icabına göre Gerdaniye'den tiz çargah perdesine kadar yükseldiğini, aynı şekilde Eviç perdesine indiğini, burada kısa duruşlardan sonra Hüseyni perdesiyle Neva, Nimhicaz, Segah perdeleri ile Dügah perdesine geldiğini, çargah perdesiyle bu bölgede dolaştıktan sonra Yegah perdesine kadar indiğini ve Irak perdesine gelerek orada karar verdiğini yazmaktadır. Ferahnak terkibi ile ilgili tariflerin ve örnek eserlerin tahliline geçelim. Tarifler ve örnek eserler karşılaştırıldığında ikisinin de birbirlerini tamamlar özellikte olduğu anlaşılmaktadır. Sadece Suphi Ezgi'nin makamın dizisini dörtlü beşli olarak anlatma çabasından dolayı Nimhicaz perdesi üzerinde Segah dörtlüsünün olduğunu söylemesi biraz kafa karıştırıcıdır. Haşim Bey, Tamburi Cemil Bey ve Karadeniz tariflerinde Buselik perdesi kullanılmamıştır. Fakat bizce dügah perdesine rastlı veya pencügah asıl edası ile inişler yapıldığından dolayı seyirde buselik kullanılması daha uygun olacaktır. Örnek eserlerde seyre eviç perdesi merkez alınarak başlanmış, eviç edası içerisinde fakat seyre nimhicaz yani sabah veya pestihicaz perdesi de katılarak devam edilmiştir. Seyirde dügah perdesine rastlı veya pencügah asıl edası ile inişler yapılmış, en sonunda nimhicaz, sabah ya da pestihicaz ve buselik perdeleriyle veya çargah perdesi kullanılarak Irak perdesine varılmıştır. Karara varılmadan yegah perdesine inişler sıklıkla uygulanmıştır. Bunun yanında eserlerde Hüseyni perdesi üzerinde buselikli kalışlar dikkat çekmektedir. Ferahnak terkibi ile ilgili kendi tarifimizi verelim. Farklı bakış açıları sunmak maksadıyla terkibi üç farklı şekilde tarif edebiliriz.
Birincisi, terkip eski evç terkibi edasıyla başlar. Yani Acem yedinini pek tercih etmeden evç perdesini merkeze alarak ilk seyrini gösterir. Evç terkibinden farklı olarak nimicaz yani sabah veya pesticaz perdesini alır ve dügah perdesine sürekli rast veya pencügah asıl edasıyla inişler yapar. Karara giderken genellikle yegah perdesinde rastlı kalır. En sonunda Irak perdesinde segah makamı sesleriyle karar verir. Seyir içinde tercih edilen farklı kullanımlar da vardır. Hüseyni perdesi üzerinde buselik seslerini çok kısa gösterir. Bazen de dügahtaki rasttan dolayı nim yedeni olan zengüle perdesini kullanır. İkincisi, terkip Irak perdesi üzerinde icra edilen inici segah makamından ibarettir. Eski segah makamının tarzıyla yani Acem yedeni kullanılmadan veya az kullanılarak tiz duraktan seyre başlar. Neva ve dügah perdelerinde rast edasıyla yapılan kalışlardan sonra Irak perdesinde segah sesleriyle karar verir. Seyirde isterse yegah perdesine rast sesleriyle genişleme gösterebilir. Üçüncüsü, terkip aslında yegah perdesi üzerine kurulmuş Mahur-u Kebir terkibinin seslerini kullanır. Yani yegah perdesi üzerine kurulmuş rast seslerini. Pek tabii mahur terkibinin agaz yeri olan sekizinci dereceyi yani neva perdesini öncelikli merkez perdesi olarak kullanmaz. Onun yerine onuncu derecesi olan eviç perdesini merkez alır. Yegah perdesindeki Mahur-u Kebir seyrinde dolaştıktan sonra Irak perdesinde karar verir.